Yağmur suyu aktığından sürekli aşındırmış buralarını arkadaşlar. Kula Peri Bacaları. Türkiye'de ikinci peri bacaları bölgesi olarak geçiyor. Aslında çok tehlikeli. Gördüğünüz gibi bakın. Elle kopabiliyor bir toprak. Yağmur sürekli yağdıkça eşeleniyor ve yıkılma ihtimali de olabilir. Bildiğiniz bir toprak katmanı. Arkadaşlar. Evet. Bakın mesela çatlamış şurası. Yani depremlerde ondan sonra yağmur sularından sürekli aşınıyor arkadaşlar. Böylece üstündeki sert tabaka alt taraf aşınıyor. Üst taraftaki sert tabaka baca şapka vazifesi görüyor. Şuradaki gibi. Böyle oluyor. Oluşum böyle meydana geliyor arkadaşlar. Rüzgarlardan, yağmurlardan, doğal bütün oluşumlardan kaynaklı peri bacaları bu şekilde oluşuyor arkadaşlar.
Kula peri bacalarının oluşumu arkadaşlar. Alttaki toprak tabakası çok yumuşak olduğu için yağmurlardan aşınıyor. Ama en üstte bir tabaka var ki o taşlaşmış. Taş bir tabaka arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Bu taşla aynı arkadaşlar. Bakın böyle en üstte bu duruyor. En üstü taşlaşmış bu vadinin. Zaten karşıya da bakın böyle. En üstü taşlaşmış bir bölüm var. O bölüm taşlaşmış. Altı yumuşak bir tabaka. Tabi bu da yağmurlardan, sellerden, rüzgarlardan aşındığı için en üst tabaka sağlam kalıyor. Altı da bu şekilde çatı vazifesi görerek koruyor alt tarafı. Yani aşınmasını engelliyor. Böylelikle meydana çıkıyor burası arkadaşlar. Şöyle. Bakın üstünde o taş olmayan hemen aşınıyor. Böylece bacaların, peri bacalarının oluşumu bu şekilde oluyor.
Evet arkadaşlar, bu haftalık da bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.